Herkese selam, bugün sizlerle birlikte kurtarışlarımıza adeta görsel bir şölen sunduğumuz efsane serimiz F C yirmi beşte kaleci kariyerimiz yeni bölümüyle bomba bir şekilde devam ediyoruz. Videomuzun ilk başında rakibimiz Alanyaspor, hemen maça geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi, adamları stadına gelmişiz. Güneşli bir havada maç yapacağız. Rakip yeşil formasını giymiş, herhalde kamufle olmaya çalışıyorlar. Bu aralar izlenmelerimiz ve abonelerimiz çok düştü. O yüzden abone olmayı ve videoda beğenmişsiniz beğenmeyi unutmayın. Ama eski yükselişimize geçeceğiz. Her gecenin bir sabahı, her karanlığın bir aydınlığı vardır. Borges aldı şimdi, Novak verdi, Novak vurdu, olmadı. Borges koşuyor şimdi, önü boş kaldı. Geçti, vurdu. Dış Ulan. Dışarı gitti sandım, gol oldu. Verdi pasını şimdi karşı karşıya gibi, hop dışarı. Makuta vurdu uzaktan dışarı. Lan bunlar da bir gol attı güzel. Sürekli deniyorlar kaleye. Muçi vurdu, bir bir berabere. Novak sağdan geliyor, verdi şimdi Makuta. Geriye verdi Teta, önü boş, vurabilir. Şimdi vurdu, yakaladım. Lan şu bayrağı çekin lan, kaleyi görmüyorum. Açıldım, hop kurtardım. Bir daha koşarım, top bizde. Verdi şimdi Yusuf Özdemir vurdu, kurtardım. İçeri verdi şimdi, döndü. Bir daha verdi, Tetah vurdu. Uy, kurtarış kes. Bayraktan göremedik herhalde. Ve maç bitiyor. bir bir berabere kalıyoruz. Şimdiki maçımız Şampiyonlar Ligi'nde West Ham United'a karşı olacak. Hemen maçımıza geçiyoruz. Lan ne oluyor lan, buraya ne olmuş? Birisi baloncuk dökmüş. Adamları stadına geldik. Hani bunlar İngiliz ya. Pahalı, bize şov yapıyorlar. Tokatlayacağız bunları. Barış Alper buraya transfer olmuş. Verdi şimdi Barış. Vurdu uzaktan, kurtardım. Tam köşeye vurdu bir de. Top bende, ileriye yolladım. Fena pas, karşı karşıya açıldım. Allen, yemedik golü. Korneri kullandı şimdi. Kim vuruyor kafayı? Adam vurdu içeri, arka tarafa. Hop, kurtardım onu da. Açılırım. Bırak lan. Bende. Kel abi yere düşürdü beni. Öldüreceğim onu. Top bende. Lan dışarı gidecek. Hay ağzını kırayım. Allen koşuyor şimdi sağdan. Yaklaştı kaleye. Açtı ortayı arka tarafa. Barış Alper vurdu üstümüze. Barış, Barış gol atacak gibi. Türk Türk'ü gurbette yani. Soldan koştu geldi. İçeri verdi pasını. Önü boş Kovacevic. Yemedik onu da. Verdi pasını Kovacevic. Bir daha verdi içeriye. Potts vurdu üstümüze. Yumuşattım, topu aldım. Sola verdim. Bu sefer dışarı çıkmasın. Rakibe verdik bu sefer de. Allen vurdu, olmadı. Top bizde. Barış Alper soldan geldi şimdi. Son dakika bir gol yemeyelim sakın. Verdi pasını Kovacevic dışarı. doksan artı iki oynanıyor. Şöyle ileri atalım da bir daha kaleye gelmesin. Maç bitti. sıfır sıfır berabere kaldık. Şimdiki maçımızda rakibimiz Adana Demirspor. Hemen maçımıza geçtik. Sağımıza geldik şimdi, kendi stadımızdayız. Taraftarlarımızın önünde maç yapacağız. Adamların vuruşuyla maç başladı. Biz tabii ki de her zaman gibi kurtarışlarımızı yapacağız. Maçı kazandıracağız. Sağdan geliyor şimdi. İçeri verdi pasını. Yusuf Barası önü boş. Çalım döndü. Vurdu üstümüze, yakaladım. Güzel döndü de kötü vurdu. Yusuf Barası verdi şimdi Florent'e, onu da kurtardım.
Offside mi? Offside yok. Oğlum ben ne yapıyorum lan böyle? Gerçek kara kartal ben miyim yoksa? Korneri pas oynadı. Verdi şimdi Florent içeri. Maestro bir daha top geçmedi. Verdi sol tarafa Yusuf Barası koşuyor. Açıldım. Hop. Kurtardım bir daha. Onu da aldım. Adamın üstüne yapıştı lan top. İzzet koşuyor şimdi. Geçti defansı. Vurdu. Direkt. İzzet'in kafaya çarptı top bir de bir de aldı onlar. Şöyle bir çalım. Verdi pası. Yusuf Barası bir daha defans. Nurani önü boş koşuyor. Açıldım. Hop. Yedik golü.
De sahip.
Lan oğlum adamlar yüz kere karşı karşıya geldi. Biriniz de durdurun lan şunları. İzzet fena pas verdi. Yusuf Barası açıldım, kurtardım. Bizim Bueno'nun karnına çarptı. İyi misin lan? Gördünüz mü? Yine karşı karşıya. Kornerde pasla oynadı şimdi, açtı ortayı. iki numara vurdu. Adama verdi. Top nerede? Vata ölümü tercih etti. Top yine onlarda. Maestro içeri. Aliou döndü vurdu. Bueno'ya çarptı yine. Top bende. Rakip free kick kazandı. Tehlikeli nokta. Oradan kesin orta açar. Açıldım ben de. Arka tarafa hop. Top bende. Sağ taraf kimse yok. Şimdi var. Yolladım oraya. Ba topu aldı şimdi, önü boş gibi vurabilir. Pası verdi. Yusuf Barası döndü. Bir daha verdi. Açıldım. İkiyi de yedik. Hay ben böyle takımın. Ve maç bitiyor. iki sıfır kaybediyoruz. Gerçek bir Beşiktaş'ız oyunda. Şimdiki maçımız milli takımımızla birlikte İzlanda'ya karşı olacak. Hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi, mükemmel bir havada maç yapıyoruz. Güneş solda batmaya yakın. Birazdan adamlara da batacak. Biz kaledeyiz. Adamlar mavi formalı, biz kırmızı. Kırmızı beyaz en büyük Türkiye. Vurdu bir sıfır. Helal lan Felix. Vurdu uzaktan Williamson dışarı. Lan kafamı yere vurdum. Top bizde, ileriye oynadık. Adamların şutu dakika otuzda geldi. Koştu, çalımladı defansı, vurdu, yakaladım. Benim forma rakip formaya benziyormuş lan, yeni fark ettim. İlk yarı bitti, şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Çok yavaş bir maç oluyor. Güneş batmış, şimdi akşam oldu. Uy, iki sıfır oldu. Helal lan takım. Anderson sağdan geliyor şimdi, verdi pasını Williamson. Hop yakaladım. Oğlum gol yer miyiz lan biz? Sol taraf oynadım. Ben anca Adana Spor'dan gol yerim derken taraftara yolladım topu. Önü boş, sola gördü Albert. Tek normal ismi olan o. Bir daha verdi pası. Hop dışarı. Helgason vurdu uzaktan. Uy. Kurtarış kes. Adamın vuruşa bak. Vurdu üç sıfır. Vurdu dört sıfır. Albert vurdu, yakaladım. Yer miyim lan ben o golü? Anderson aldı topu şimdi koşuyor. Verdi içeriye. Uy dışarı. Ve maç bitiyor dört sıfır. Bu maçı da kazanıyoruz. Şimdiki maçımız ise Galler'e karşı olacak. Eskiden orada Gareth Bale olurdu. Artık o da yok. Şimdi maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi. Adamları stadına gelmişiz. Bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Biz her zaman gibi mavi formamızı giymişiz. Bizim forma hep aynı ya. Bir renkleri değişsin falan ya. Hep aynı. Soldan koştu geldi. Açtı ortayı. Lan dışarı gitti adam. İçeri verdi şimdi Ashford koşuyor, vurdu, yedik golü. Ashford ne lan? Rashford'un çakması. Kardeşi mi acaba? Rakip free kick kazandı. Tehlikeli nokta. Oradan kaleye vurabilir. Vurmadı. Geliyor şimdi. Vurdu dışarı. Vurdu bir sıfır. Pardon bir bir oldu. Soldan koştu geldi şimdi Ashford vurdu. Kurtardım korner.
Verdi içeriye şimdi Taylor önü boş vurdu, kurtardım. Ve maç bitiyor, bir bir berabere kalıyoruz. Şimdiki maçımızda rakibimiz Başakşehir, hemen maçımıza geçiyoruz. Maça geçtik, şimdi deplasmana gelmişiz. Onların stadındayız. Bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Bizim takım çubuklu formasını giymiş. Çubukluyla saldıracağız. Romeo. Juliet yok mu? Romeo top onda şimdi çalımladı, bir şeyler yaptı, pas kötü yere. The Boys fena çalım. Romeo'ya verdi şimdi. Karşı karşıya açıldım. Hop aşırtmaya koydu, yedik golü. <laughs> Adam güzel mal etti bize. Romeo top onda. Verdi sol tarafa. Oy kurtardım. Korneri kullandı şimdi. Açıldım. Lan top bende değilmiş. Kale boş. Maç bitti, devre. Verdi pası şimdi The Boys koşuyor, vurdu, kurtardım. Kornere çeldik topu. Verdi pası, önü boş. Lan vurabilir. Şimdi vuracak. Soldan geldi. Açtı arka tarafı ortayı. Kimse yok. The Boys koşuyor, açıldım. Vurdu. üç sıfır.
Hatalarımın, yanlışlarımın ben de farkındaydım be abi.
Ve maç bitiyor, üç sıfır mağlup oluyoruz. Yakışmadı. Şimdiki maçımızda yine zorlu bir ekip, Şampiyonlar Ligi'nde Newcastle United'a karşı oynayacağız. Hemen maça geçtik. Maçımıza geçtik, şimdi tekrardan kendi stadımızdayız. Bu maçı kazanacağız. Şampiyonlar Ligi'nde galibiyetimiz yok herhalde. Lamine Yamal buraya gelmiş. Gavi de burada. Silva verdi pasını. Gavi vurdu uzaktan, kurtardım. Vurdum ileri. Gavi koşuyor yine. Verdi içeriye pası Osula. Yedik golü. Biz yirmi ikinci sıradayız. Oğlum bu ekran güzelmiş lan. Verdi şimdi Silva. O da verdi. Gavi vurdu. Kurtardım. Korner. Kornerde açtı ortayı da top bende. Beyler ileri bir koşun, bir gol mol yap, atın, bir şey yapın. Yamal koşuyor şimdi soldan, fena pas bende. Oğlum dur lan. Diziyle kafama vurdu. Topu verdim buraya yakına. Muçi vurdu, bir bir. Helal lan. Şimdi kalede gol yemeden maçı bitirmemiz lazım. Yamal soldan geliyor şimdi. Verdi sol tarafa. Nichols koştu, açtı ortayı. Kafayı vuramadılar. Sağdan geldi şimdi, koştu. Verdi geriye. Vurdu dışarı. Muleka koşuyor. Hadi lan Muleka. Vurdu, atamadı. Attı lan, iki bir. Helal lan sana aslanım benim be. Bir de oyundan da çıkıyor şimdi. Kornerde açtı şimdi ortayı ön tarafa. Kafayı bizimki vurdu. Ama bir de onlarda değil. Kaptıracak, kaptırdı, vurdu dışarı. Top bende, biraz vakit geçsin. Mal ayağına yatalım. Yakına verdim. Ve maç bitiyor, iki bir bu maçı kazanıyoruz. Helal lan takım. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu buraya kadar izlerken eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer F C yirmi beş serimizi ve diğer videolarımızı kesinlikle sağ üstteki karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi yorumlara bekliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.